Kızlar, nasılsınız?
İyiyim.
Nereye gidiyoruz? İlke, İlke bizi bekle. Nereye geldik biz? Parka geldik değil mi? Evet, ablası tut bakalım İlke'nin elinden. Evet. Kızlar şuradaki tekli kaydırağa doğru bir gidelim mi? Gelin buradan. Gel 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 gel. İlke nereye geldik biz? Parka geldik değil mi? Evet, bugün hava güzel ve kızlarla parka geldik. Kızlar, <laughs> salıncakta mıyız şimdi?
Evet.
Evet, nasıl eğleniyor muyuz? Biz parkı çok seviyoruz değil mi? Evet, harikasınız. Elizciğim, merhaba. <laughs> İlkeciğim, maskelerimizi hiç çıkarmıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. Harikasınız. Efendim?
Hem eve gidiyorum.
Eve gidince çıkarıyoruz. Harikasın İlkeciğim. Dışarıda maskemizi çıkarmıyoruz değil mi Eliz?
Evet.
Harikasınız kızlar.
Nuri.
Mecburi, evet anneciğim.
Nerede korona? Nerede teyze? Evet.
Evet kızlar.
Nerede?
Kaydırağı mı?
Evet.
Hadi bakalım. Kim daha güzel kayıyor? Bence ikiniz de çok güzel kayıyorsunuz. İlke, mola mı verdin? <laughs> Hadi bak ablan kaydı çabuk. Eliz'i yakaladım, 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 yakaladım Eliz'i. Koş, koş, koş. Evet İlke bekleniyorsun. Hadi kay bakalım. Hadi gel bakalım İlkeciğim.
Neden? Bunun aynısı değil ki bunun.
Ne aynısı değil anneciğim?
Bunun aynısı.
Bilmem, öyle yapmışlar anneciğim. Hadi kay bakalım Eliz. Eliz ne haber?
İyi.
İstersen diğerinden kayabilirsin anneciğim.
Ya ben bu sefer kırmızı.
<laughs> Kırmızıdan mı? Evet, şimdi İlke kayıyor. Oley! Hop. <laughs> Boş buldun tabii parkı. Şimdi Eliz ablan geliyor. Hoppala. Evet, İlkeciğim yakaladım seni. <laughs> Eliz ablan diğer merdivenleri kullanıyor. İlkeciğim, hayır hayır İlke nereden çıkıyorduk? Yanlışlık var bu işte. Merdivenlerden çıkıyoruz. İlke burayı kullanmıyoruz. Harikasın. Ablan geliyor. İlkeciğim merdivenlerden.
Hadi kay.
Hadi gel bakalım. Hoppi.
Yapar mısın?
Şimdi
Yapar mısın?
efendim?
O kadar tam.
Bölgede kar mısın diyor.
Sen ne anlatıyorsun? Ne anlatıyorsun? Hadi kay bakalım.
Tıkırdı.
Ne evet. Allah'ım bu kızlar parkta coştu. Evet hadi bakalım kızlar. İlke kayıyor mu İlke?
Kayıyorum.
Yakalayayım seni, yakalayayım seni, yakalayayım seni. Hop. Aferin, hop. Donk oldu. Harikasın. Eliz.
Efendim.
Eliz.
Ben maviden kayacağım.
Maviden mi kayacaksın? Hadi kay bakalım. İlke kuş. Merdivenleri çıkıyor. Eliz de geliyor ve geldi. Harikasın. Gel bakalım.
Ne yapıyorsun anne? Egzersiz mi yapıyorsun? İlke. Gel bakalım. Heyecanlı, hadi kay. Heyecanlandı beraber kaysana. Elif sen İlke'nin arkasına otur istersen. Oo, bu sefer biraz acıdı değil mi? Yavaş.
Kızlar şimdi spor aletlerine gelmek istedi. Eliz spor yapmak istiyormuş. Şimdi birazcık bacaklarını, karın kaslarını çalıştırıyor. Efendim annem, gel aşkım. Gel anneciğim.
Sıra ikincisinde geldi.
Sıra ikincisine mi geldi? İlkeciğim o sana göre değil aşkım. Pek istersen bu taraftakilere gel. Şimdi ablan.
Anne
Wow, Eliz'den değişik hareketler. Evet. Sen hangisine gideceksin İlkeciğim? Ha, onu mu yapacaksın? Hadi yap bakalım. Ha, hadi yap onu aşkım. Bak arkada. Arkada. Hadi yap bakalım. Aferin İlke. Yap bakalım İlke.
bak bak.
Evet. Ne var orada anne?
Buna.
Ha, hadi bak aynısı.
Buna
İlke sen burada ne yapacaksın anneciğim? Yap bakalım bir bana.
buna.
Ne yapmak istiyorsun? Sen bunu seviyorsun İlke. Kaldırıyorsun böyle bacaklarını. Wow, harikasın İlke.
Babam bunu yapıyor bende.
Babanla mı öğrendin?
Evet.
Harikasın.
Evet. Evet. Ha. Harikasın Eliz. Çevir, çevir, çevir. Dönder, dönder, dönder. Kızlar, kızlar. Kızlar spor aletlerinde devam ediyor. İlke de şimdi. Evet. İlke biraz sınırları zorluyor gibi geldi. Şimdi Ezim dur bakalım İlke ne yapacak annem? İzleyelim mi İlke, ister misin? Allah. İlke ya.
Evet, abla da yapabilir anneciğim.
Ben buna seçmiştim.
Tamam, abla da beraber yapabilirsiniz.
Ama ben
Wow, Eliz yukarıdan tutsan daha iyi değil mi?
yukarıda geliyor.
Evet. Kaldır bakalım. Hop. <laughs>
Böyle çıktı.
Kızlar, ne yaptık?
Ben de.
Çimenlere mi geldik şimdi? Evet, İlke, çimenlerde miyiz? Oh, bir yayıl bakalım. Eliz bir yayıl bakalım. <laughs> Eliz daha çok yürümeyi tercih, İlke daha çok yürümeyi tercih ediyor. <laughs> Eliz, uzandın mı çimenlere?
Sancaklar.
Uzan bakalım bir. <laughs> Ağzın mı dolu? Evet. Evet. Oh, Eliz'cim uzandı. Keyfine diyecek yok. Eliz, el salla bize ya.
Gökyüzünün
<laughs> Gökyüzü manzarası çok mu güzel? Harikası. İlke sen ne yapıyorsun aşkım?
büyük çiçekleri tutundum.
Çiçek, çimenlere aşkım.
Ben de.
Evet, çimenlere dokundum. Bir otursana annem ya. Çok keyifli ama.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Arkadaşlar biliyor musunuz? Çok çok çiçek olmuş var.
Burada çok fazla çiçek var değil mi? Evet. Ama onları koparmamamız gerekiyor değil mi anneciğim?
Ben de sallanacağım.
Çiçekleri koparmamamız gerekiyor. Seni seviyorum Eliz. İlkeciğim nereye? Allah, nereye gidiyorsun? Yakaladım seni. Nereye gidiyorsun? <laughs> Seni yakaladım seni. Nereye? Yoksa kaydırağa doğru mu gidiyorsun?
Hayır.
Kızlar, nereye gidiyoruz? Oturacak mıyız şurada?
Evet.
Hadi gidelim şurada oturalım birazcık, tamam mı? Yavaş yavaş. Geliyorum, yakalayacağım sizi. <laughs> Bu parkı çok seviyoruz değil mi biz? İlke, İlke bu parkı seviyor musun?
Evet.
Evet, İlke bu parkı çok seviyor. Eliz, sen de seviyor musun bu parkı?
Ben de. Çok.
Hadi gelin biraz mola verelim. Çubuk kraker yiyelim.
Var.
Evet, sana su aldım İlkeciğim. İlke bana bakar mısın bir? Şimdi biraz atıştırmalık, tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım. İlke ve Eliz.
Ben de.
Nasılsınız?
İyi.
<laughs> Oturduk mu?
Evet. Evet.
Evet, şimdi ne yapıyorsunuz? Çubuk kraker mi yiyorsunuz? Evet, harikasınız. Biraz mola verdik değil mi? Sonra oyunumuza devam edeceğiz.
Ben.
Biraz daha parkta oynayacağız değil mi? Bana saatini mi göstereceksin yoksa Eliz? Saatine takıldım. Bakayım bir saatine. Aa, harika. İlkeciğim seninkine bakayım. Oo, seninki de çok güzel. Harika. Kızlar, sizi seviyorum.
Ben de. Hı?
<laughs> Bu nasıl bir poz yahu? Bu nasıl bir poz yahu? İlkeciğim, bu nasıl bir poz ya? Harika bir poz. <laughs> Kızlar, parkın sonuna geldik.
Efendim. Evet.
Şimdi eve gitme zamanı.
Evet.
Çok eğlendik mi?
Çok eğlendik.
Bence de güzeldi. Biraz da sakindi park.
Evet.
Kimse olmayınca daha çok eğlenebildiniz değil mi? Evet İlkeciğim, eve dönüyoruz. İlke. İlke. İlke bana tamamla kesiyor videomu. <laughs> Evet. İlkeciğim, güzel eğlendin mi? Bana bir bakmak ister misin? Bana bir hoşça kal de.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım eve dönüyoruz. Hoşça kalın.